Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar uzun zamandır neredeyse 3 ay 2 aydır uzun video atmıyordum. E-futbol videosu işte. Nikola ismi denedi falan atıyorum. Sizler için arkadaşlar FC 26 çıkacak. Çıkmadan önce FC 25 oynayacağız sizlerle birlikte arkadaşlar. Sizler için FC 25 oynuyorum uzun zaman sonra. Tam tamına bir yıl sonra FC Mobil, FIFA Mobil oynuyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi size arkadaşlar bir Beşiktaş kadrosu kurdum. Bir de kendi kadrom var 110'luk. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Bir ara diyordum ki Pele ihtiyacım var arkadaşlar. Pele ihtiyacım var. Acaba şey böyle küçük altın kart falan var mı diyordum. Neyse bunu boş verin. Bu Beşiktaş kadrosu. Çerni, Orkun Kökçü, işte Cengiz Ünder gibi yedekler, Abraham, Rotasio. Bu da gerçek hakiki kadrom. Pele'yi aldım bu arada arkadaşlar. 500 milyon verdim. Ama 300'e düştü ama bir ara 1 milyar olmuş, onu söyleyeyim. Şu arkadaşlarım oynuyor mu oynarsa da belki vs atarız diyeceğim ama oynuyordu arkadaşım, oynamamış şimdi. Sizlerle birlikte arkadaşlar olmazsa arkadaşlarımın kadrosunu göstereyim. Benimkinden iyi olanları. Şöyle benden iyi olan kadrosunu göstereyim arkadaşlarımın. Şöyle forvetleri benimkinden kötü, benimki 110 Osimhen 108 PL tabii ki de. Mahrez'i falan var. Abdülkerim Bardak çok merak ediyorum. Şu kart nereden var ya? Şu Abdülkerim Bardak çıkartı. Bir de şu arkadaşıma bakalım. GTE arkadaşım şöyle. Onların da kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ahmet arkadaşımın 2 abonesi var. Ona da abone olursanız güzel olur. Diğer arkadaşımın da 20 abonesi var. Onun da gayet çok güzel bir forvet var benimkinden üstün. Böyle. Stoper çok güzel. Ben kötü bir oyuncuyum cidden de. Çok, çok iyi bir oyuncuyum. Şimdi arkadaşlar sizin için hakiki kadro mı oynayayım yoksa Beşiktaş mı derseniz siz yarısı Fenerli yarısı Galatasaraylı yarısı Beşiktaş olduğunuz için normal kadroyla oynayacağım sizin için. Şuradan Zlatan günlüklerinden. Zlatan günlük müydü ki? Bir saniye dur, Zlatan günlük değil arkadaşlar. Şuradan bir şunu oynayayım ya. Kaptanlar. Iniesta olması lazım. Iniesta'dan buradan maçımızı yapalım arkadaşlar. Nerede? Bir saniye. Kötü mi? Bir saniye arkadaşlar. Nerede bu? Burada değil, bu da değil aslında değil mi? Neredeydi o ya? Allah Allah. Arkadaşlar Allah Allah. Burada mıydı kanka? Kaç yani? Iniesta'ya girelim arkadaşlar. Böyle. Nerede arkadaşlar ya? Arjantin falan olması lazım. Değil mi? Evet. Evet arkadaşlar 110'luk yerimizde o zaman maçımıza başlıyor. Ve arkadaşlar başlıyoruz. Kadrom bu. Arjantin kadrosunda bu Messi falan var. Ve Osimhen'le maç başladı. Pele. Pele, Pele, Pele. Gelemedi Martinez orada. Martinez, Wirtz, De Paul. Bir maç atabiliriz arkadaşlar ya da iki maç, üç maç. Mane şimdi aldı Esesyan. Esesyan geçemedi orada. Esesyan, Esesyan aldı. Esesyan, Esesyan. Şut, gol. Gol, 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 gol. Esesyan 2-0. Esesyan. Messi, Macalister, Osimhen, Kante, Pele, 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 Pele aldı Osimhen, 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 Osi, Osi, Osi. Onu bu arada Galatasaray paketinden çıkardım arkadaşlar. 5000 mi, 6000 mi ya da 3000, 4500 falan cevher verdim. Direkt Osimhen çıktı. Çok şanslıyım bu arada. Kadrom gayet forvet olarak mükemmel bence. Sağ kanatta ben 110'luk adam varken neden 108'lik oynatıyorum anlamadım. Sesyan. Martinez. Yeni oyuncu aldım orada stoper arkadaşlar bu.
Wirtz. Orada arka bir stoperim ortası bunu da aldım. Bir de Kante'yi aldım. Bu arada şu Wirtz çok güzel. Osimhen falan çok güzel. Osimhen 1 milyar arkadaşlar ya da 3 milyar falandı. Ama satamıyorum işte satsa. Pele'yi 1 milyara satabilirim arkadaşlar. Artmasını bekliyorum. Keşke dolarlar da böyle düşse ya. Euro falan. Osimhen çok hızlı Osimhen attı pasını Pele'ye. Pele bakın şimdi arkadaşlar Pele'yi izleyin. Çalıma gel. Pele. Pele. Pele, Pele, Pele. 3-0, 4-0 pardon özür dilerim. Messi falan boş, acı boş. Wirtz, bende bir Ronaldo vardı. Yiğit diye bir arkadaşım var. Onlarla YouTube'da tanıştık. Ona da abone olmayı unutmayın. 80 abonesi falan var arkadaşlar. FIFA'da onlar şimdi aklıma geldi. Ronaldo'su var diye o yüzden demek istedim. Kubaş, Yiğit, şimdi Pele. Eğer bu videoyu izliyorsan yorum at Yiğit. Abone çünkü bana Osimhen. Osimhen ve gol offside. Arkadaşlar yorumlara yazın. Beşiktaş kadrosu da oynayabilirim. Galatasaray kadrosu da yapabilirim. Fenerbahçe kadrosu da yapabilirim. İstediğinizi yaparım arkadaşlar. İşte burada offside bayrağı havada. İstediğiniz kadro yaparım. Trabzonspor falan hangi takım istiyorsanız. Berardi, Osimhen, Victor Osimhen, Victor Osimhen, Osimhen hala atamadı onu. Pele atamadı. Pele, Pele, Pele kafa, kaleci Martinez. Yüzlü ayaklı Martinez. Her şeyi kurtaran Martinez. 4 gol yedi burada. Mane, Pele, Pele gidiyor. Pele, Pele, Pele bir çalımda. Pele, bir çalımda. Pele, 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 Pele. Pele derken şimdi Sesyan, Wirtz, Berardi, Pele, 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 korner. Şimdi Pele şurada bakması lazım. Şimdi Pele'ye bakın. Pele aldı. Pele, Pele. Pele, şut çok kötü vurdu. Pele. İstediğim kartı ulaştım arkadaşlar. Sadio Mane, Pele, Wirtz. Şimdi Osimhen, Osimhen, Osi Karabela, Osi Karabela. Osimhen. Ve maç bitiyor arkadaşlar. 4-0 yendim Arjantin'i. Sizin için Beşiktaş, Galatasaray, Trabzonspor kadrosuna bakacağım. Sizin için. Göztepe maalesef 3-0 yendi. Ben Beşiktaş olarak söylüyorum. Şimdi arkadaşlar pazara bakalım bakalım. Pazar takas gibi şey. Of. Bunu almak istiyorum bunları ya. Of. Bu kartlar ne? Çok iyi ya. Osimhen. Bak ben kaç lira? 4 milyar. Pele hala artmamış. Diyorum ki Pele satıp Lamine almasam 232 milyon diyeceğim de boş işte. 108'lik yapabilirim aslında bunu alıp. Bir de forvetim kalmayacak diyeceğim ama. Aslında Pele'yi satıp arkadaşlar Beşiktaş kadrosu koyuyorum o yüzden. Şimdi ilk başta takımdan Galatasaray falan değil tabii hepsine bakacağız şöyle. Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray ve bu arada 5 yıldız eklenmedi 2025. 4 yıldız gıcık diyorum zaten. Evet Osimhen. Bu niye 305 milyon lan? Ben de 4 milyar. Sadece Osimhen. Çok ucuz lan bu Osimhen. 147 milyon da ucuzmuş. Rafa Silva, Barış. Simon Banza, Barış Alper, Banza, Talisca varmış arkadaşlar şöyle. 45 milyon Talisca gibi. 330 milyon ne kadar. Ben bir ara bunu 100 milyon almıştım lan. 128. Bu ucuz yani arkadaşlar benim kaç milyar biliyor musun? Benim Muslera. Hiç Beşiktaş oyuncu yok mu diyecektim mobil herhalde. Ben bunu almıştım vay. Arkadaşlar bir şey yapıyoruz. Şu bende var falan diyorduk. Maxim var.
Vay be. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Kerem Aktürkoğlu. Ana be. Icardi alalım mı? Şampiyonlar gidelim mi? Kırmızılar alınmıyor ama olsun. Bana hiç vermediler Icardi'yi. Ama Icardi'yi vermediler. Davinson Sanchez çöpü. Beşiktaş'a geldiği için alıyorum arkadaşlar. Abubakar aga be. Almak istiyorum işte. Alacağım hatta Abubakar alacağım. Abubakar Abu Bakar arkadaşlar. Dur basamıyorum. Bak şimdi bu var, bu var. Başka Bakar yok. Bir de bunu alalım şöyle. Dur almadan önce. Al. 70 bana da almış ya. Duramazsın anlarım. Ben gencim ama ihtiyarım. Abubakar dinleyelim arkadaşlar bir kere. Abubakar, Abubakar. Kulübe gidelim şöyle şöyle. Şunu atalım mesela, şundan girelim. Abubakar'a bakalım arkadaşlar. Abubakar, Abubakar. Sonra direkt kapatırım olmazsa dur. Şey bir bakayım Abubakar. Abuş, Abuş, Abuş nasılmış Abuş. Şöyle arkadaşlar Abubakar'a bir son kez bakalım. Güzelse Beşiktaş kadromu alacağım arkadaşlar. Bir daha mı? Bir daha mı oynayacağız? <laughs> Oynadıkça iyi olmaya başlıyor. Evet arkadaşlar geldi ama Abubakar şöyle gördüğünüz gibi. Aha Abubakar. Güzel mi bu arada Abubakar? Bir bakabilir miyim? Yoksa direkt alabilirim. Abubakar, hadi Abubakar. Ya ne oluyor kardeşim, Abubakar atamadım adamlar. Ta geldi. Ama Muslera yemeyecek. Zaten eleme eleme. Adam çıkardı zaten. Muslera'dan koptu. Abubakar mı şu? Direkt atayım ona. Kardeşim Abubakar'a gelmiyor. At Abubakar'a. Aa, atsana.
Ya.
Evet Abubakar. Ben sana Abubakar güzelmiş. Abubakar, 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 Abubakar gidiyor. Abubakar, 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 Abubakar. Icardi Şakar. Ne oluyor hacı Abubakar? Abubakar koşuyor. Abubakar. Koş Abu. Abuş. Abuş mabuş. Allah Abubakar. Abubakar. Ben sen Abubakar. Neyse arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın. Demeden önce Abubakar. Abubakar. Neyse hoşça kalın.